Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Kimler geliyor? Oo bir iki Pro bir iki üç No. Aa, bayağıdır gelmiyordu ya bu oyuna. Bakayım hele, adı değişmiş mi? Ama bayağıdır karşılaşmıyorduk ha. Trollface'de adı Pro bir iki üç No yapmış kere. Evet arkadaşlar, e, öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hemen <laughs> Pet Simulator'a geçiyoruz. Oyuna başlıyoruz diyormuşum. Hızlı bir şekilde bir dalış yaptık. Yani yukarıdan damdan düşer gibi düştük arkadaşlar. Ve e, Summer Event'i, yani yaz güncellemesinin ikinci partı geçen hafta Enes geldi. Geçen hafta, yani geçtiğimizde iki gün önce cumartesi günü yayınlandı. Ee, şöyle bir egg geldi buraya. Bu ne diyor? Butterfly egg. Bu butterfly egg'i iki gündür açıyorum, bana hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar galiba ben bu oyunda yani e, bütün şanslarımı tükettim. Çünkü bana hiçbir şey çıkmıyor. Bu arada şu ne diyordum? Bu huge'muş. Huge pet'miş. Şunlar da, şunlardan şunu hiç açmadım. Şunu şöyle bir açın bir tane. Bütün şeyleri nedir onun adı, bir e, indeksleyelim petleri. Hop. Vay vay vay. Oo, şu Mythical varmış. Bir dakika ya, şu Mythical, bir dakika. Tiki Dominus, bir dakika. Tiki Dominus'tan almak istiyorum. Sadece Mythical'ı aç. Şunu da he, Mythical'a getir geri. Hop lan, nereye gidiyorsun? Hı. Legendary Mythical, tamam. Şunu da Mythical'ını açayım. Şunu da Mythical'ını açayım arkadaşlar. Silmesin. Oo, şunun Mythical varmış ya. Çok iyi ya. Dur bakayım. Sen git, sen git, sen git. Mythical çıktı mı acaba? Dominus neredesin Dominus? Lan Dominus. Heh, Mythical e, Dominus çıktı. İki tane. Şimdi ona bir bakacağım bir dakika. Bir dakika. Hop. Bir de goldları moldları çıksın bunların hepsinin. Hop. Bunları da bir indeksleyelim. Mythical'ın şey, Dominus'un şeyi de çıksın. Mythical'ı da Shiny Epic diyor. Hadi. Neredesin Golden? Golden Mythical neredesin? Heh, Golden Mythical bu da çıktı. Ben bunu görmemiştim. Ben bu petleri görmemiştim. Ben direkt şunu açmaya başladım. Şu Butterfly'dan dolu bende. Nerede o? Şunlardan dolu. Bunları da hani şeye gönderdim. Makinaya gönderdim. yirmi altı nokta Q, yirmi bir Q, ooo sekiz Q. Bunlarınki yedi Q şeyleri, hiç olmamış olanlar yani şunların sıfırları yedi Q, bu sekiz nokta seksen üç Q. Şunu bir takalım hele ya. yirmi bir tane. Bir dakika. No pet diyeceğiz. Şunu bir takalım, bir de golden'ını takalım, bir de şunu takalım şöyle. Vay! Dominus'lar güzel görünüyor arkadaşlar. Golden'ı da güzel, bir rainbow eksik. Rainbow'unu da yaparız, o sıkıntı değil. Şunlardan ne pet varmış? Şunlarınkini de açalım hemen. İndeksleyelim. Hop. Şunu da indeksleyelim.
Bir iki tane açsak yeter. Şunları da indeksleyelim bayım. Sen yeter. Gel biraz da senden indeks alalım. Hop. Yeni çıkan e, bu Summer eventinde veya böyle bir eventler olduğu zaman mutlaka hepsinden arkadaşlar açın. Bir petleriniz indekslensin yani. Bu petler bir daha gelmeyecek. Ama indekse atacak bu petlere sonuçta. Mutlaka bunu yapın. E, ben her eventte mesela bunların hepsinden açıyorum. Bütün hepsini e, indeksliyorum. Sonra ne oluyor? Pet indeks şeyinde şurada bakın göstereceğim. Yönümü bulamıyorum. Heh. Nerede? Şurada bak mesela pet indeksinde arkadaşlar. Bak bin pete yaklaşınca artı bir tane daha takma verecek. Bak şuraya summer diyeyim. Bak gördün mü? Birçok çıkartmadıklarım da varmış arkadaşlar. Ay yanlış tuşa bastım, bir dakika. Summer, summer, su. Evet yani gördüğünüz gibi ne varmış? Summer eventindeki şunlar işte. Yok lan, surfboard çıkıyor lan bunlar. Şöyle gelelim. Silelim bunu. Sonuçta pet koleksiyonuna geliyor diye biliyorum ben ya. Şu üçleri geç. Şunları da geç. Gelmiyor mu lan yoksa boşuna mı açıyoruz biz bunları? Event petleri buraya gel. Bence geliyor abi. Yok ya, geliyordur buraya. Event petlerinin gelmesi lazım yani. Şurada dokuz yüz elli birdi şurası. Bir dakika. Pet açmaya devam edelim. Bir dakika. dokuz yüz elli birdi. Hop. Şuradan mutlaka açmadığım birkaç tane vardır. Hop. Şuradan şöyle hani shiny'si miny'si falan fiştanı. Bekleyelim bakayım bir dakika. Hop. dokuz yüz elli bir petti arkadaşlar biliyorsunuz ki. Bu arada Mythical mı çıkartıyoruz lan durmadan? Rainbow. Hop. Bir tane daha açalım. Şimdi gidelim bakalım. Hala dokuz yüz elli birde mi? Hala dokuz yüz elli bir. Ama bunlar sanki veriyor arkadaşlar. Neyse onu çözeceğim, size <laughs> söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir önceki şeyimiz neydi? Volcano'ydu. Bu sefer ne geldi biliyorsunuz tabi. Her gün iki gündür oynuyorsunuzdur. Bu sefer Atlantis geldi. Atlantis chest'i geldi arkadaşlar. Lan hop. Şöyle best yapalım. Hop. Yapamadık. Hop, Atlantis chest'i geldi arkadaşlar. Atlantis chest'i ile beraber şu yumurtaları çok pahalıya satıyorlar. Şu yumurtalardan alayım dedim arkadaşlar. Exclusive Atlantean Egg. Şundan alayım dedim. Ama çok pahalı arkadaşlar yani şu üç bin iki yüz e, zaten buradan alamıyorum. E, markete girdim, şeye girdim, Trading Plaza'ya girdim. Yani inanılmaz pahalı şeye satıyorlar. Fiyata satıyorlar. Bunların arkasında gizli bir yer var mı?
Yok, gizli bir yer yok. Yani güncellemenin ikinci ayağı böyleydi. Üçüncü ayağı da buraya gelecek. on iki gün sonra gelecekmiş. Ee, onu da şey yapacağız. Bu arada sizden gelen şöyle hediyelere de bakayım. beş taneymiş. yedi yüz on dörtte Salih Kral Hakkı Hak mister Husnu Salih Kral. Abi pet verir misin arkadaşlar? Bunların hepsini alıyorum. Ben petleri e, videoların altına yapılan yorumlardan, benim söylediğim yorumlardan yapıyoruz arkadaşlar. Onun altına yorum yazıyoruz ve e, oradan kazanıyoruz. Çok fazla para veriyor mu? Bu arada şu Summer Event'inin rewards'leri, yani e, hediyeleri, üç, yani şu yumurtaları hiç ellemezseniz ve satarsanız duyduğuma göre üç yüz milyara yakın, yani üç yüz B'ye yakın. Kaç tane görev var abi? yüz elli görev abi. yüz taneydi, yüz elliye çıkartmışlar. Ve on üç günde, on üç günde bunu yapabilir misiniz bilmiyorum. Hiç satma, yani şey yapmazsanız, hepsini sa-, eee, şey yaparsanız yaklaşık üç yüz milyara yakın, o çarpı üç çarpı iki çarpı iki, üç yüz milyara yakın arkadaşlar, eee, gem verdiğini duydum. Bir tane daha mı şey çıktı lan kaykay? E, kaykayım var zaten benim hoverboard'um. Bakayım. Aynı hoverboard değil mi? Evet abi, aynı hoverboard. Yani aynı hoverboard. Ba- bari değiştirseydiniz, bir hoverboard daha yapsaydınız. Her neyse işte böyle. Bu güncellemede bu kadar zaten. Farklı herhangi bir yer yok. Ne kadar para veriyor ya? Bir dakika. Ha, şey değişti arkadaşlar. Şurayı da göstereyim. Ben burada artık, e, kasamayacağım galiba. E, günlük kasabileceğiniz, burayı da fark ettiler sonunda. Günlük kasabileceğiniz elmas şeyi değişti. Artık buradan ben sabaha kadar... O ne lan? Oğlum bu ne lan? Ma ne geziyor lan bu yukarıda öyle? Şu A F K chest'e bir göndereyim abi. Arkadaşlar günlük kasabileceğiniz, lan bu ortaya bir şey yapmış adamlar. Günlük kasabileceğiniz elmas şeyi değişti. Artık şey kasamayacaksınız. Mesela günlük en fazla atıyorum on milyar kasabileceksiniz. Fazlasını kasamayacaksınız. Buradan inanılmaz derecede ben elmas kasıyordum. Yaklaşık işte bir T elması buradan kastım ben. Burayı da değiştirdiler sağ olsunlar arkadaşlar. Yani niye değiştiriyorsanız. Ne kadar kastık şuna bak, yirmi sekiz milyar oldu şimdiden, dur bakayım. Yani güzel kasıyorduk burada ama şuna şunu çözemedim. Bunun üstüne çıkabiliyoruz mu? Bu ne ya abi? Bunu niye buraya koymuşlar onu çözemedim yani. Ne bu yani? Bir dakika, üstünü de göremiyorum ki. O içine girebiliyor mu ben bunun? Üstüne tırmanabiliyor muyum? Üstüne de tırmanamıyorum. Allah Allah. Zamanlama süresi falan filan bir şey de yok. Acaba aşağı mı inecek? Daha fazla şey mi kazanacağız? Şuradan bir çıkak bakak bakayım. Hop hop.
Hop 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 hop. Şunun üstüne de çıkalım bakalım. Yok abi, böyle ortaya koymuşlar bunu. Madenin ortasında çıkan bir yer. Evet arkadaşlar, güncellememiz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.